Türkiyədə baş verən yanğınlarla bağlı əlaqədar olaraq artıq biz Türkiyə ərazisindəyik və sabah yəqin ki, şəxsi heyətimiz və texnikamız yanğınların söndürülməsinə cəlb ediləcəkdir. Azərbaycan Respublikası Prezidentinin göstərişinə əsasən biz yanğınların söndürülməsinə tam hazırıq. Bütün alət avadanlıqlar yanğınların söndürülməsi üçün özümüzlə götürmüşük və yanğınların söndürülməsinə şəxsi heyət, təcrübəli şəxsi heyətdən, əməkdaşlarımızdan cəlb olunmuşdur. Biz həmişə qardaş Türkiyəmizin yanındayıq. Biz onlara həmişə yanında olacağıq. Sağ olsun Türkiyə.
Trabzon'dan geliyorum. Azerbaycanlı kardeşlerimizin ülkemizde olan yangın için müdahale için araçlar gönderdiğini ve yolculuk yaptıklarını duydum. Azerbaycan'da dostlarımıza ulaştım. Gelen gruptaki arkadaşlarla irtibata geçtim. Herhangi bir istekleri olabileceğini düşünerek aracımızla beraber buraya kadar geldik. İki devlet tek millet olmanın verdiği güç, duygularla şu anda buraya geldik kardeşlerimizi karşılamak için. 6 saattir burada bekliyoruz. Trabzon'dan aracımız boş. Sırf kardeşlerimizi buraya girdikleri zaman iki ülkemizin bayraklarını görmesi adına buraya geldik. Bizim için Azerbaycan veya Türkiye'nin farkı yok. Dediğim gibi orada Türk toprağı bizim için, burada Türk toprağı. Şu anda kardeşlerimiz işte bu coğrafyada olan Türk topraklarındaki yangını söndürmek için geliyorlar.
Bir hafta önce askerliğim bitti. Memleketim Artvin'e geldim. Azerbaycanlı kardeşlerimizin yardım için, yangın için yardıma geleceğini öğrendim. Bunu duyar duymaz direkt Sarp Sınır Kapısı'na geldim. Yaklaşık bir 10 saattir bekliyorum. Tüylerimiz diken diken oldu. Yani bunu gurur duyduk Türk halkı olarak. İki devlet tek millet anlayışıyla var olsun Azerbaycan. Çok teşekkür ediyorum.
Vatanımıza hoş geldiniz. Bu vatan sizin. Gerçi vatan hepimizin. Bu bayrağı sana öperek teslim ediyorum.